Herkese merhaba. En güzel tatlar, en zorlu lekelere hepiniz hoş geldiniz. Bugün Adana'da İrem Hanım'ın mutfağına konuk olacağız. Finish'in gücünü test etmeye hazırsanız hadi başlıyoruz.
Aa Arda merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk İrem. Eli boş gelmeyeyim dedim, sana şöyle küçük bir hediye getirdim.
Çok teşekkür ederim. Gel hadi içeri geçelim.
Hadi geçelim. İrem geldik girdik hemen mutfağa. Ramazan için şöyle iftar sofrasına güzel bir tarif yapalım. Ne yapacağız bugün?
Bugün Adana tepsi yapıyoruz.
Oo güzel. Tavada başlıyoruz galiba, değil mi?
Evet, zeytinyağımızı ekliyoruz. Ardından
Kırmızı ve yeşil biber.
evet.
Sarımsaklar mı geliyor?
Evet geliyor.
Bol sarımsaklı.
Bol sarımsaklı.
Peki arkasından salçalar mı giriyor?
Evet, bir yemek kaşığı domates salçamızı ekliyoruz.
Biber salçası yarım yemek kaşığı.
Evet.
Tamam. Biraz da bu yazdan kalma güzel domates rendesi değil mi?
Evet, artık etlerimizi ekleyebiliriz sanki.
Olduğu gibi aldım etleri içine.
Hı hı.
Güzel, her şey birbiriyle özdeşleşti. Ama bunun bir de birazcık da pişmesi lazım tabii. O yüzden de burada bir et suyu ayırmışsın, onu görüyorum.
Evet. Evet.
Tamamını koyuyorum.
Evet, lütfen.
Ben diyorum ki bunun içerisine birazcık sumak ekleyeceğim. Hafif ekşilik verir. Birazcık da pul biber ekleyeceğim.
O eşim bayılır.
Seviyor değil mi?
<laughs> Çok seviyor.
Adanalıların favorisi. Her şeyi böyle bir araya getirip bir taşım kaynattıktan sonra ne yapacağız?
Bundan sonra artık fırına veriyoruz.
Tamam.
Benim böyle bir fırın kabım var.
Çok güzel.
Hı hı.
Buna transfer edip direkt fırına veriyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Ben şöyle alıp olduğu gibi boca ediyorum bunu.
Hı hı. Evet, yemeğimiz hazır.
Vallahi harika gözüküyor. Artık sofraya gitmenin vaktidir. Hadi buyur.
Haydi gidelim.
Evet, biz geldik. Ya tam iftar sofrası yemeği değil mi?
Afiyet olsun arkadaşlar.
Ya İrem yaptı. Ben elimi sürmedim vallahi.
Önemli dokunuşları sen yaptın Arda.
Hangi önemli dokunuşlar?
<laughs> Evet.
Hangi önemli dokunuşlar?
<laughs>
Yalnız İrem'in yemekler bayağı iyiymiş ha.
Harika, ellerine sağlık.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Oh, afiyet olsun. Tatlıya geçelim mi artık?
Adana'mızın yerel tatlılarından karakuş, taş kadayıfı ve halka tatlısı.
İrem, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi harika ağırladın. Her şey süperdi.
Rica ederim, her zaman bekleriz.
Vallahi her zaman <laughs> geliriz. Şimdi bu tip kalabalık sofraların bir sorunu da farklı türde birbirinden zorlu lekelerden oluşması.
Evet, baksana makine ağzına kadar doldu.
Peki sana bir şey soracağım. Ne dersin? Sence Finish bu zorlu lekelerin üstesinden gelebilecek mi?
Bence bu kadar doluyken zor.
Sen hiç merak etme. O Finish'in işi.
Bu ok şeklinde tableti gördünüz mü? Bilin ki Ultimate Plus'ın Cycle Sync teknolojisi sizinle. Hadi bence çalıştıralım makineyi ve teste başlayalım. Hadi bakalım İrem, makineyi açalım ve sonucu birlikte görelim.
Hadi görelim.
Ya ne diyorsun?
Gerçekten de çıkarmış.
Üstelik dolu makinedeyken.
Aynen öyle.
Peki bundan sonra Finish'i eşe dosta arkadaşlarına tavsiye eder misin?
Kesinlikle tavsiye ederim.
İrem Hanım bizzat denedi gördü ve Finish Ultimate Plus dedi. Siz de deneyin, farkı kendiniz görün. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.